Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squad Busters'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün dedim bir Squad Busters'ın ikinci bölümünü çekelim daha dedim. Hemen de başlıyoruz. Ee, bugün bu arkadaşlarımızla oynayacağız. Ee, hem de büyüklemesiyle birlikte. Bakalım nasıl bir video olacak. Biraz destansı bir karakterle başladık. Hemen kendimi birazcık güçlendirdim ve bu güçlendirme sayesinde hızlıca kasılabileceğim. Ee, bu oyunu seviyor, sevdiğinizi biliyorum. Bu oyun cidden güzel bir oyun. Şurada da param var. Paralar e, oyunu bilmeyenler için anlatıyorum. E, oyun çocuk oyunu. Dandik, külüstür, Nokia bir oyun. E, ama oyunda şöyle bir şey. Bir dakika. O biraz kötü oldu da. Şöyle. Vallahi biraz zor kesiyoruz. Biraz şimdi biraz erken daldık sanırım ama. Hızlı olalım biraz. Oo, onu almamız lazım. Evet arkadaşlar, böyle güçlendirmeler var. Bunları alarak direkt rakiplerinizi mahvedebilirsiniz. Biz şunu alabilsek. Oo, bayağı bir para geldi. Hemen şuradan da yeni şeylerimizi alalım. Ee, böyle bir ağaç kesen var. Bu, bununla birlikte ağaçları kesip çok daha güçlü olabilirsiniz. Şöyle hemen keselim. Hemen ne kadar çok rakip keserseniz o kadar iyi oluyor sizin için. Hemen şunları da alalım. Hemen böyle iyileştirici falan var. Ee, onları alarak tabii ki de daha iyi olabilirsiniz. Mesela ben ne alacağım? Colt. Colt uzaktan sıkmak için güzel bir karakter. Hemen şuradan da bir tane sandık daha alalım. Yoksa güçsüz oluruz. Hemen şuradan da bir iyileştirici daha alalım. Böylece e, her zaman daha güçlü olabiliriz. Ne kadar çok rakip ölürse arkadaşlar o kadar iyidir. Gördüğünüz gibi. Bayağı bir para düşüyor gördüğünüz gibi. Oyun amacı bu, kısacası anlamışsınızdır yani. Ben e, normalde çok oynadığım bir oyun değil çünkü bebe oyunu. Ama Brawl Stars yapmış ki oynuyoruz. Şuradan bomba bırakıyorum. Ne oğlum. Hemen şunu alalım. Şu greyi alalım. Ağaç yok mu etrafta? Şunu bir alalım. Oo, bayağı bir para düşüyor. Bu para düşme olayı bayağı iyi olmuş. Şuradan da. Hemen bir tane daha iyileştirici aldıktan sonra dehşet bir şey olduk. Şu bombayı bir atalım. Şu iyileştirmeyi aldım. Ki rakiplerimiz iyi olmayacaktır ama yine de alalım. Şu Rhinox var, onu bir alalım. Nerede o Rhinox?
Arkadaşlar bayağı bir güçlendik. Çoğu karakterimiz üç seviye olduğu için şu an çok rahat temizleyebiliyoruz her yeri. Ama rakiplerde güçlendirme varsa o biraz zor olacak. Çünkü cadı şu ejderin bombalarından kaçmak bizim için her zaman daha iyi. Allah. Durun hemen şöyle fake atalım. Hemen şunu alalım. Canı yok, o öldü. Paraları almamız lazım. Şu Rhinox var, o sıkıntı oldu biraz ama. Bayağı bir sıkıntı oldu hatta. Arkadaşlar bu Rhinox biraz sağlam oynuyor. Colt. Kaç kaç kaç, sıkışmayalım. Şu an eşit bir mücadele izliyoruz. Şu an kimin alacağı hiç belli değil. Biz aldık gibi ama ya. Biz aldık aldık. Biraz salakmış belli oluyor. Ve yüz on parayla bitiriyoruz. Güzel rekabetli maçı. Tabii şu an benim kademem düşük olduğu için otomatik böyle kötü oluyor. Birinciyiz. Harika. Hemen seviyemiz dört oldu. Sandık da geldi. Bu sandığı açalım hemen. Arkadaşlar farkındaysanız sandıklar süreli değil. Bu benim çok hoşuma gitti. Ender. Süper büyük derken ne çıkıyor? Sıhhiyeci. Bunları yükseltelim. Ee, yükseltmiyor. Elmas avı. Hadi bakalım bu turumuz nasıl olacak acaba? Elmas avı da Brawl Stars'tan alınmış bir şey zaten. Bilirsiniz. Brawl Stars oynayan zaten bu oyunu bilir. Ama aynı zamanda içinde Clash Royale falan da katmışlar. Karışık bir oyun yapmışlar. Heyday, Heyday'i bilir, bilen bilir. Değişik bir şey katmışlar. Saçma olmuş. Ben bu oyunu sevmiyorum ama beğenilen bir oyun. Güzel saran da bir oyun cidden. Colt'la başladım. Colt'un hasarını beğeniyorum. O yüzden alıyorum. Şimdi öncelikle bir sandık bulmam lazım. Ama o sandık nerede? Hemen orada. Bir Greg daha alalım. Ağaçları keselim ki para kazanalım. Kazanalım. Dur, o elmasları almam lazım. Bu turda en fazla elmas kazanan diyebiliyorum. Hemen şunu alalım. Şunu, şuna koşalım. Barbar iyidir. O, onu bana sal. Oo hocam. Hocam. Ücretsiz diyor lan. Ücretsiz her yere koşmanız lazım. Bayağı iyi oldu. Gel lan buraya.
Oğlum bebe. Şunu alalım ki şu on beşi açalım. Hasarımız bayağı iyi. Ama bir sıhhiyeci iyi olur. Şöyle bir sıhhiyeci alalım ki iyileştirsin bizi. Ama para ihtiyacım var ya. Hemen birisini öldürmem lazım. Adamda yüz yirmi dokuz, yüz otuz elmas var adamda. Ya bu gerçek. Ben ölüyorum, ben öldüm. Lan oğlum adam çok pis oynuyor. Yedinciyim bir de. Oğlum adam iki yüz otuz iki yüz milyar. Ben beğenmedim bu modu. Oha destansı çıktı. Hadi karakter. Yeter ya. Hiçbir şey de çıkmıyor ki. Bu ne? Süper big, süper big. Bir şey de çıkartmıyor. Değişik değişik bebeler çıkartıyor. Bunu alalım. Ücretsiz bir şey de vermiyor ki. Oo, yeni karakter tavuk. Hemen bakalım. Hmm. Bir şey de yükseltemiyorum ki. Bunu bir yükseltelim. Ya adam çirkindi. İşte tatlıydı, şimdi çirkin oldu. Goblin'i de yükseltelim. Goblin bebek de biraz büyüsün. Tamam. Takımlar her zaman iyidir. Takma adım. Benim takma adım Mahmut Kara Kazım. Hı. İsmim Mahmut Kara Kazım. Harika bir isimdir.
Evet, oyunumuz başlamış. Hırsız Goblin Akın diye bir saçma, değişik, iğrenç iki, iki kişiyle oynanıyor. Ben barbarla başlıyorum. Hemen şöyle bir hızlı hızlı kasılalım. Size Mahmut Kara Kazım'ın gücünü göstermek benim için onurdur. Şuradan bir cadıyı alalım. Cadı iyidir cadı. Abi para lazım, para. Şuradan da barbarda tavuğu alsaydım. Tavuk tavuk nasıl arkadaşlar? Ben tavuğu hiç görmedim. Normalde benim takım arkadaşımla dolaşmam gerekirken ben hırsız goblin. Oo, iyi para verdi la. Tavuk. Vay vay, bizim eleman da güzel oynuyor. Aşağıdakine de ben alayım bari. Bir kolt alalım. Bo bol istiyorum ama alamıyorum. Çok kötü oldu. Gel la buraya. Hırsız. Hırsızlar. Hiç. Ah. Uy, barbar kral. Hasarı iyidir. Barbar kralı severiz. İki dakikamız var. Kaç kişi var? İkinciyiz. En çok kim toplarsa şey yani. He, anladım. En çok kim elmas toplarsa yani. Ama rakip de fena ya. Acaba şunlara da alsam alır mıyım? Şunlara da alacağım. Gelin lan buraya. Oğlum kaçmayın lan. Merak etmeyin, size zarar vermeyeceğim dostlarım. Gelin buraya. Size zarar... Onun avradın kaç. La bırak karıştı la. Biz, biz uzayalım buradan. Yoksa biz daha çok uzayacağız. Fena bir kaslık. Güzel kasılıyoruz. Bende elli tane var, şöyle alalım. Ne var ne yok parçalıyoruz. Önümüze kimse geçemez. Sıhhiyeci alalım. Turbon bayağı bir var. Turbo iyi oldu. Greg. Greg alalım. Oo, kaçıyorlar la, kaçıyorlar. Oğlum adamlar nasıl kasılıyor? Bizim mal ne yapıyor acaba?
Öleceğim lan. Ben yardım öleceğim. Aha. Oğlum rakibe bak. Mahvetmiş la. Brawl Stars'tan daha güçlü rakipler. Brawl Stars'ta botlar geliyor zaten. Tavuk. Adamlar bin elmas oldu. Lan biz bin elmasmışız pardon. Pardon bin bize. Oğlum biz ne yapmışız? Parçalanmışız lan. Abo bin elmas ne? La ikinci bile iki yüz lan. Ben ne diyorum kim işte kim iki yüz diyorum. İşte kim lan benim de Türkçe iyice gitmiş. O parçaladık lan rakipleri. Gidelim de şunu açalım. Hadi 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 hadi. hadi. Hiçbir şey de çıkmadı. Neyse kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. E, yorum da yapmayı unutmayın. Motivasyon gelsin. E, görüşürüz. Bay bay.